<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugünleri yeniden P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, ya, yayın açmamıza az kaldı. Hesabımız yayın için hazırlanıyor. Şu an hesabımızı hazırlıyoruz. Ee, akşam olmasa da yarın açılacak canlı yayın akşam. Akşam ya da öğlen açabilsem açacağım. Açamazsam akşam açacağım. Arkadaşlar, video çekiyorum şu an. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika. Şu oyunda mı şu çocuk yok. Şu çocukla video çekiyordum. Tayfa Efe ile. Arkadaşlar. Bu arada bakalım bize pop gelmiş mi? Hiç. Yok, gelmemiş. Yıllık galada bir şey var. Kayıt olmuştum. Bak buraya avatar çerçevesi veriyormuş. iki bin yirmi beşe özel. Bu arada iki bin yirmi beşe özel. Burada da güzelleri var. Aynı mı? Üçüncü, bu üçüncü, bu ikinci, birinci, ikinci, üçüncü. Ve burada yüzüncü var, iki yüzüncü, üç yüzüncü falan var. Neyse, şöhretten bir şey gelmiş. Arkadaşlar şu şöhretten alalım. Başarım puanı elde ettik. iki yüz altmış başarı puanımız var. iki bin yedi yüz altmış. Bakalım bir görev yapabilir miyiz burada? Bir dakika, kırk. iki yüz maç tamamla diyor burada. Başka bir şey var mı? bin Royal Pass görevini tamamla diyor. dokuz yüz otuz iki tane tamamlamışım. Ve iki bin düşmanı ele diyor. bin yedi yüz elli altı kişi öldürmüşüm. İsterseniz yapalım ya. bin yedi yüz elli altı kişi öldürmeyi iki bin kişi yapabilir miyim videoda? Hadi iki bin kişiye doğru gidelim. Hangar oynayacağız. O zaman hangar oynayak arkadaşlar. Hangarda iki bin kişiye doğru kasacağız. üç yüz kişi falan öldürmem lazım. Çok kişi öldüreceğim ki kazanalım arkadaşlar. Maç bulacak mı bu? Bakalım, buldu. Oha, üçümüzün de çerçevesi aynıymış. Bakalım. Tamam, buldu bizi bir maç. Haydi arkadaşlar. Livik atalım ya bundan sonra ya da. Livik'siz sarmaz ki video. Videoda Livik ya da Erangel ikisinden biri olmalı. Erangel oynamayacağım videolarda. Videolarda Livik oynayacağım. Yayınlarda Erangel oynayacağım. Video çeksem çekerim. Tamam arkadaşlar, şöyle şu sesi kapatacağım.
Team match, let's go.
Bir dakika. Oh, vurdular onu. Vurdular onu. Allah belanı versin. Mermim yetmedi. Bekle bekle, gel gel gel. Benle oynayın. Tamam. Tamam tamam, problem yok. Problem yok, bir dakika. Arkadaşlar markete gitmiştim de kusura bakmayın. Hızlıca kaçıp aldım geldim. Allah, bu ne yorgunluk ya. Vuramadım adamı zaten yorgunluktan. Bir dakika. Arkadaşlar ses vereceğim. Tamam, kazanıyoruz. Kill alamadım ya. Bu maç gitti. Bu maç gitti. Allah. Vurdu ya. M K ile vurmuş. Killere bak, killere. Killere bak. Üf, üç kill. Tamam. Problem yok. Bir dakika bir dakika. Bu silaha geçtim, tamam. Tamam, dört x'i çıkartacağım. Bir dakika. Tamam, son darbeye vurdular. Arkadaşlar bir maç daha başladım. Ya arkadaşlar şu sokağımızda bir köpek dolaşıyor. Bir tane köpek dolaşıyor. Köpeğe az kalsın yem oluyordu. Yem oluyordum arkadaşlar. Köpeğe az kalsın yem oluyorduk yolda. Neyse arkadaşlar. Ee, iki bin kilo alamadım bu arada. Fazla. Maalesef markete gidip gelene kadar maç bitti. WhatsApp'tan bir şey mi geldi? WhatsApp'tan bir şey mi geldi? Yok. Aynen WhatsApp'tan gelmiş. Pardon. Bir dakika arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Şuraya çıktı. Oo, vurmadı. Şuradan gelirse vurur bu arada. Nasıl? Allah burada. Ya oradaymış. Ben yanlış sesi yanlış duydum bu arada. Şuraya bir yatacağım. Şu silah geçen gibi duracağım. Şu bir dakika. Rush atacağım ya üzerine doğru. Bir dakika geliyorum. Of, öleceğim.
Rush gelirse öldüm. Rush gelirse öldüm. Arkamdan vurdu ya. Malak arkaladı adamı. Bir kişi daha alamadım. Bir kişi bile alamadım. Şükür bir kişi aldık. Neyse bakalım nerede gelecekler. Nasıl düşmedi? Nasıl düşmedi o adam orada? Çok iyi de düşmedi. Silahın hasarı çok az bu elimdekinin. Üf şükür. Tamam. Ee, bu faması geçebilirsem güzel olur. Ben de bekliyorum buradan. Tamam, ben vurdum onu. A S otuz iki. Uf. Tamam. Tamam. Problem yok. Problem yok. Arkaya vurdular mı? Arkaya vurmuşlar. Böyle yan var. Bekle bekle. Lan bekle bekle. Lan. Canım azdı ya. Neyse geliyorum bir dakika. Of. M K kırk yedi mutantta bu. Bekliyorum canımı. Canımın dolmasını bekliyorum, adam geliyor. Lan yası nasıl nasıl? Konuşamıyorum bu adam vurunca da. Tamam. Tamam şurada. Rush atacağım üzerine. Nasıl düşmüyor? Nasıl düşmüyor? Adam düşmüyor ki. Ne kadar vuracağım? Bir dakika bir dakika. Bir dakika tamam. Önümüzü. Tamam aldım onu. Bir dakika şurada adam var. Şurada adam. Bir dakika bu dört numaraymış. Karıştırdım. Buradan gelebilir. Hayır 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 hayır. Tamam. Orada orada. Çok kötü vurdu. Güzel vurdular. Bir dakika. Yandan gelmişti de vurdu onu. Kaçıncı saftan? Dokuzuncu.
Uf, nasıl ya, nasıl? Çok güzel vuruyorlar. Ya miniye geçsem aslında güzel olacak da. Miniye geçemiyorum ki. Tamam, miniye geçtim. M yirmi dördü de geçersem. Hop. Allah, taramalı mı? Yok, minideymiş. Minideymiş o da. Ben ne bileyim. Minidesin. Bak. Ya yukarıdan baktı diye. Bakamadım. Allah. Oh. Tamam, aldık onu. Allah Allah Allah. Tamam, güzel. Onu da aldık. on ikinci silahtayız arkadaşlar. Yavaş konuşuyordum bu arada. Of. Ya arkadan gelmişti. Dedim dalıp alam. Alamadım onu da. Neyse ya, devam edelim şöyle. Uf uf uf, aldım aldım. Problem yok, aldım. Problem yok. Kasıyor bu arada. Uf, kasıyor kasıyor kasıyor. Dikkat, kasıyor. Tamam, vurdu onu. M yirmi dört ile vurdu. Şu silaha geçebilsem. Arkaya arkaya çekilin. Hepsini vurdular. Lan mermim bitmiş. Şu silah kötü silahta. Çok kasıyor oyun. Hayır hayır. Tamam, gold da şu an şeyde. Lan. Lan gel buraya. Tamam. Ya arkamdanmış ya. Arkamdaymış, pardon. Vurursun onu, tavalarsın. Hayır, vurdular mermiyle. Mermiyle derken silahla. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Ya nasıl ölüyor bizimki, botmuş bu arada. Gold bot bizde. Vuramadı gold. Bakalım kill atmış mı? Böyle böyle olmaz ya. Az kill alırız. İki maç attık zaten böyle o akşama kadar sürür. Elimden kaydı ya. Şu parfüm elimden kaydı. Arkadaşlar. Oha, daha biz böyle kasana kimi e, akşam olur ya. Bakayım. Evo taksiyesi değildi o.
Ölümünü artmamış sanki. Neyse, rütbeli lig gireceğim yalnız. Bakayım yalnız mıyım? Bak, aa, yalnız değilmişim. Dörtlü gruptaymışım. Neyse başlayalım arkadaşlar. Dörtlü gruptaymışım. Gördüğünüz gibi yalnız değilmişim. Neyse başladık. Hadi iyi maçlar ve size de iyi seyirler. Arkadaşlar e, akşam yayın olmaz ya. yirmi dört saat dese şimdi bütün günü beklememiz lazım. Yarın belki. üç gün bekledim. Bu arada üç gün bekledim. Yayın açabiliyorum. üç gün falan beklemeniz lazım. Hesabınız tam ulaşması lazım. Hesabımızı ulaştıramıyorlar. Geri zekalılarmış. on üç dakika video olmuş. on beş yaşında on üç yaşlar falan açamıyor yani. on üç on beş yaşındakiler yayın açamaz. Vallahi benim arkadaşlar on altı yaşım var. Açabilirim istediğim kadar yayın. İşte daldım şöyle suya. Suya daldım. Bakalım ciğerlerimiz. Tamam, ciğerlerimiz bir şey olmadı. Nefes alamıyor karakter suyun altında. O da bir sonuçta adam. Neyse başladık. Şu şeyi şuraya alsam şöyle güzel olur. Ya şunu nereye ben koyayım ya? Şu yukarı koyayım. Gitmiyor ki oradan da yukarıya. Bak kalıyor orada. En iyisi şu kenara saklayayım. Tamam atladım. Tamam, o kenarda durabilir aslında her video. Atladım. Gidiyorum şu an Penguen şehrine de. Adam geliyor geliyor. Sıkıntı yok. Paraşüt açacak şimdi. Paraşüt at. Paraşüt açtı. Hiç, hiç kimse mi gelmedi? Ha, geliyorlarmış arkadan. Geliyorlar arkadan. Arkadan geliyor adamlar da, yavaş geliyor. Sonuçta adamlar. Hızlı atlayamazlar ki. Tamam. Herkes arkada ve burada da adam var. Bekle bekle. Vuracağım, adam var. Allah, alamadım. Tamam, aldım onu.
Tamam. Şöyle e, ver silahlarını. U M P'ye geçeceğim. Mermisi yok U M P'nin. İyi mermi bulmamış bu adam. Şöyle yapacağım. Şöyle iki x'i çıkartacağım. Altta adam var. Gördüm gördüm. Problem yok. U M P ile indirebilir miyim ya? Vallahi risk almak istemiyorum, indirmeyeceğim. Bekle. Gel buraya, buradasın. Burada değil mi? Oha, sesi buradan almıştım ben. Aa, buradaymış. Sesi yanlış almışız. Sesi yanlış almışım bu arada. Güzel. Mermi falan getirmiş. Bir de bir şey. Tamam, güzel. Bunu da indirdik. Ve ben ne basayım? Şöyle ağrı kesici alabilirim aslında. Açıktayım bu arada. altı kişi var daha burada. Onlar da önde çatışıyor. Tamam, önde çatışıyor. Tamam. Topluyoruz. Şu tuzlu balık mı ney mi? O roketten bulamadım da. Adam. Oha. Buraya gelmişler ya. Bu ne kadar vurdu bu arada, güzel vurdu adam. üç kişi kaldı. Şöyle ağrı kesici bastım iki tane. Şöyle yapacağım. Şöyle bir tane basalım. Ortaya doğru gideceğim bu arada. Yemin ederim bulamadım roketten tuzlu balık mı ney mi? Şöyle A S M lan A S M kabanı alacağım. A S M kabanı al. Mermi al, alabildiğin kadar. Şuradan da tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ortaya doğru gideceğiz. A S M kaban dürbünsüz hala. Ortaya doğru geliyorum. Az kalmış zaten. Açıl, açılır birazdan orta. Şöyle risk aldım. Şu taraftan gideceğim. Acaba adam var mı orada? Bakayım. Göremiyorum ki. Şuradan risk aldım. Ha, tamam, gördüm birisini. Yukarıda. Yukarıda bir kişi var. Bomba var mı? Ortaya atacak mı o? Tamam, ortaya atacak.
Tamam, gitti o. Ee, sesimi duymadı bu arada çocuk. Sesimi duymadı. Duysaydı. Sesimi duysaydı diyecektim de. O nereden geldi ya? Bu kim? Kaldı bir. Şu sisin içine gireceğim. Hemen atacağım. Hemen atacağım. Arkadan bir tane kılıç balığı şırıngası alabilir miyim buradan? Kılıç balığı şırıngası. Tamam, aldım. Aldım aldım. İyileştirme dedim. Bu arada şey aldık. Kış kar doksan sekiz verdi. Bir tane daha sisim var. Bunlar Allah ha tamam tamam sismiş. Tamam, ne var başka? M G, A M R, A M R alacağım. Tamam, A S M Kaban'la oynayacağım bu maç. A S M Kaban'la oynayacağım bu maç arkadaşlar. Tamam neyse, A S M Kaban'da dürbünümüz var zaten. Burada ne vardı? Tuzlu balık roketi ama gelişmişi ortadan alacağım. Bir dakika, gelişmiş tuzlu balık roketi alacağım. Aynen, gelişmiş tuzlu balık roketi. Önüne doğru gelmişler. Ben geçeyim oraya doğru. Geçelim sonra bakalım neredeler. Bakalım nereden vuruyor. Muhtemelen aşağıdaki evlerde. Aynen, arkamdan ses geldi. Şuraya geçebilirsem tamam, şu çatıya indim. Ne taraftan vurdu o? Şöyle bot taklidi yapsam gelir mi? Tamam, evlerde. Dur dur dur, şuralarda bir yerde. dört x'i kendim A M R'ye kuşandım. Dur, şu dürbün bozulmuş. Tamam. Şuraya geçeceğim. Şuraya geçeceğim. Zaten bot galiba. Şurada duracağım. Nerede ya bu? Şu evde olması lazım da. Şöyle geçeceğim. Aa, kamyonetin içinde. Burada burada. Lan burada.
Dur dur. Bombayı patlatacağım. Hı hı. Lan patlamadı. Bıçak atacağım. Bekle. Allah. Ya Victor senin ben. Victor bu arada. Victor'muş bu arada. Konuşamadım. Victor. Bir dakika lan. Sen alacağım lan kafalığını. Dur dur, senin kıyafetinle oynayacağım. Dur. Senin kıyafetlerinle oynayacağım. Tamam, seni taşıyacağım lan. Dur lan. Tamam, almışız. Dur, yeşil başlığı bıraktım mı ben? Aynen bıraktım yanlışlıkla. Tamam. Dur lan dur, senin setinle oynayacağım. Bu nasıl set ya? Bu nasıl setmiş? Neyse, bu nasıl set? Derken adam var. O. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kankam. Hoş geldin. Tuzlu balık roketi var. Gelişmiş değil. Mid'e doğru gidelim mi? Bir dakika. Mid alan dışıymış ya. Önümüzdeki şu kaldırma kulesine doğru gidiyorum. Çağrı var mı? Ya çağrı bitti galiba. Çağrı bitti galiba. Kıyafet onun ya. Onun kıyafeti. Ben de başkasının kıyafeti sanmıştım. Neyse biraz da yukarıya çıktım. Burası boş çünkü. Dur şurada. Aha. Allah. Ha tamam. Ölür bir an ölür zannettim de. Araç. Şu dolsun da. Şu doldu ya. Öne doğru geçebilirim. Adam olsaydı şimdi ayak izi falan görürdük. Alana doğru gidelim. Bu arada aynen şu Crabgrass'a geldim. O o o o, o dur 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 dur. Ne ara sıkıyorsun ya abicim? Ben gelince sıkmıyorsun, ne ara geldin oraya? Ya ya gene vurdu ya. Lan araca vuruyor galiba. Ne taraftan vurdu ya? Şu loot aracına vuruyor. Göremedim ya. Yerini görmüyorum. Ne taraftan vurdun abicim sen? Şuralardan bir yerden attı da. Arkama falan geçmesin de.
I used it countless times to get out of sticky situations.
O ne lan? Ha, Povnim galiba. Beni aldı işaret yapıyor. Aa, burası doluymuş. Dur dur bu yönü. Allah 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 Allah. Ya senin nereden çıktım ya? Araç geldi. Araç geldi. Araç geldi altıma. Tam altıma araç indi. Öldüremedim. Şimdi hapı yuttum. Şöyle ölmedi. Ya ölmedi adam. Neyse, kaldırma varmış. Loot'uma ineceğim. Loot'um neredeydi ki? Loot'umu, loot'umun yeri görünmüyor. Loot'um şuradaydı ya. Loot'umun yerini görmediğim için mecbur indim buraya artık. Zaten oradan çıkamam ya. İn, yakşı inmedik. Çıkamayız oradan artık. Oraya indiysen oraya indik, çıkamayız. Şöyle şu şeyi alacağım. Haritayı. İlk önce şuradan bir paralarımızı çekelim. Para mı veriyordun? Yok. Güzel, U M P verdi. U M P. Yükseltelim U M P. Zaten yükseltince bir şey olmuyor da. U üç x falan var. Bir dakika, şuradan M dört alacağım. Güzel loot varmış bu binada bu arada. Challenge falan isterseniz yorumlara yazın. Uzatılmış şarjörünü kastım be abicim. Burada bu arada şey var o. Ay harita. Tamam, şuna bakmıyoruz. Sonra geliyor bu. Şaka yap dedim. Ne verir size? Ne verir? Ya Ice otuz iki verdi ya. Şöyle yapacağız. Şundan alacağız. Mecbur sağlık eşyalarını toplayacağız. Şöyle bir tane sekiz tane basalım bundan biraz. Basalım ya, basalım. Tamam, yeterlidir bu kadar. Alanda şu şunun çatısı alan galiba, çatı. Çatı alan mı? Bu inemedim, kalmadı yukarıda, kalmadı senin. At gelmiş. Dur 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 lan. At var. At var at. Arkadaşlar at var burada.
Ses aldım. Önümde birisi var. Göstersem. Ama yerini bilmiyorum, o var. Sıkıntı o. Şunun çatına çık. Tamam. Şu çatıya çıktım. Ama önüm açık. Ağaçta yok. Nerede bu adam? Bir dakika. Şöyle geçeceğim şunun tepesine. Aa, çok açıktayım. Çok açıktayım. Atladım. Çok açıktı. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Roket attılar. Ben buradan çıkacağım. Adamın yerini gördüm. Adamı gördük. O daha. Allah düşmedi. Lan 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 lan. Ne yapıyorsun abicim sen orada? Ne yapıyorsun ya? Şu önümden ses mi geldi benim? Aynen. İki kişi. Povnim üstelik orada. Tamam, Povnimliydi bu da gitti. Povnimliymiş bu da arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik artık. Yeter ya. Livik livik oyna. Yoruldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi arkadaşlar kapatıyorum. Görüşürüz. Bir dakika.